Antalya'nın Finike ilçesinde geçtiğimiz günlerde büyük bir sel felaketi yaşanmıştı. Kumluca ilçesiyle birlikte. Şimdi o sel sularının girmiş olduğu bir seradayız. Domates serası. Birazdan üreticisiyle de konuşacağız ama önce domatesleri şöyle bir göstermeye çalışalım. Bitkiler solmaya başlamış. Üreticinin emeklerine yazık olmuş durumda ama doğal bir afet, yapacak da bir şey yok. Şimdi üreticisini kendisine de soralım. Merhaba.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Kadir Çetin, Finike'de ikametgah ediyorum. İskele Mahallesi. Şu anda güzlük domatesimiz sel nedeniyle şu anda 4 dönüm yerin yarısı kurudu. Zararımız büyük ama ne yapalım?
Tamamına su girdi herhalde.
Tamamına su, yarım metre su vardı. Şu anda suyu çabuk çektirdik ama
Hangi aşamaya kadar su çıktı gösterebilir misin?
şu anda şu boydaydı. Büyük pompalarla suyu çektirdik ama yine de içinde zaman aşımı olduğu için su çok duran yerlerimizi kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Bunlar artık geriye gelmez, yaşamaz.
Bunlar geri gelmez.
Sanırım bol bol botrytis hastalığı, kurşun küf hastalığı dediğimiz hastalık oluştu.
Evet, şu andan sonra kalanlara tedavi yapabilirsek yapacağız. Nasıl?
Domateslerde bir zarar var. Meyvelerde oluştu mu?
Meyvelerde çürüme oldu. Şu anda onu temizliyoruz içerisinde. Ve temizleyip kalanlara da bakımını yapacağız.
Ne kadar verim bekliyordunuz, ne kadarı gitti diyebiliriz?
Ya aşağı yukarı 4 dönüm yer 40 ton mal bekliyorsak 5-6 tonu gitti o. 7 tonu gitti.
Şu an için çürüyen olarak değil mi?
Çürüyen olarak.
Bundan sonraki çürüyecek olanlar hariç daha.
Daha da kış sebebiyle daha da zarar vereceğini biliyoruz. Havaların yağışlı olmasından girerse daha da çok zarar olur. Ama yine de bakımını devam ettireceğiz. Kuruyanları söküp atacağız.
Şu anda sulama da yapamıyorsunuz zaten.
Sulama çok, haftada bir sefer gübre veriyorum.
O da çok az miktarda.
Evet, çok az miktarda.
Fiyatlar yardım ediyor mu bari?
Şu anda çok iyi değil ama yapacak da bir şey yok. Çünkü selli olduğu için tüccar da geri duruyor. Biz zaten selli meyveleri götürmüyoruz. Temizi varsa onu götürüyoruz. Pazarda çok hareketli değil. Onun için yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet, gördüğümüz gibi üretici bazı yerlerine saman serpiştirmiş. Bunun sebebi de buralarda suyunu biraz çektirip yürüyebilmek için, kendisine yürüme kolaylığı sağlamak için yapmış. Bu şekilde baktığımızda birazdan bitkinin birisini de söküp aslında kök bölgesinde neler olup olmadığını ona da bakabiliriz. Şöyle sizlere yine gösterelim. Bir sel felaketi denildiği zaman Dışarıdan görenler vah tüh gibi ifadeler kullanabilir, üzülebilir ama üretici için bu büyük bir mücadele demektir. Kazanç kapıları çünkü ve onlara büyük bir mağduriyet oluşturmaktadır. Şimdi baktığımız zaman bitkileri zaten solmuş halini görüyoruz ve sağlam gördüğümüz bitkilerin bir kısmı da zaten ilerleyen zaman diliminde hepsi hemen hemen önemli bir miktarı ölmüş olacak. Şu şekilde baktığımız zaman yerlerdeki çamurları hala görüyoruz. Selin üzerinden 15 gün geçmesine rağmen hala kötü durumda. Artık bu tür seraların içerisinde bol bol nemden dolayı, aşırı nemden dolayı bazı fungal hastalıklar ortaya çıkacaktır. Var olan funguslar etrafa hızlıca yayılacaktır. Örneğin burada olduğu gibi şöyle baktığımız zaman Botrytis cinerea dediğimiz ya da kurşuni küf dediğimiz hastalığı burada görebiliyoruz. Yine aynı şekilde yapraklarda bunu görebiliyoruz. Az önce çiftçimiz selli suları tüccarlar almak istemiyor dedi. Yani bu şu anlam taşıyor. Meyvelerini toplayıp hale götürdüğü zaman ya da pazara götürdüğü zaman bu bölgede sel felaketi yaşandığı için meyvelerin kalitesi oldukça düşmüş oluyor ve bunu kimse alıp pazara sunmak istemiyor. Bunun sebebi de sel sularının temas etmiş olduğu domateslerdeki kalite kaybı. Buradaki tipik bir çürüme mevzusu var bakın. Bu çürüme meydana gelmiş. Tabii botrytis gibi fungal etmenler zarar vermiş. Bazı meyvelerin alttan itibaren olumsuzlukları olabiliyor. Şurada olduğu gibi bakın meyve yine çürüme meydana gelmiş. Yine bunu değişik yerlerde görüyoruz ve meyveler artık kendiliğinden yere dökülmeye başlıyor. İşte bunu almak istemiyorlar. Bitkilerin kök bölgesi şu anda çamurun içinde olduğu için kök bölgesi rahat hareket edememekte. Yani yeterli oksijeni bulup bu bol suyun içerisinde bulunmasından dolayı yeterli oksijeni bulamıyor ve çürümeye, boğulmaya doğru gidiyor. Yani asfiksi dediğimiz kök boğulması olayı meydana geliyor. Bundan dolayı da üretici çok sulama yapamıyor. Biraz gübreli sulama yaptığını söyledi zaten. Selden sonra bu alt kısımları yıkadıklarını söylüyorlar. Niye? Yağmurla temas eden, yağmur suyuyla temas eden kısımların gitmesi için. Bunun sebebi de bak buradaki meyve de hemen döküldü. Burada da şöyle bir hasar oluşmuş. Bu şekilde.
Yağmur suyuyla temas eden kısımların temizlenmesi gerekiyor. Çünkü yağmur suyu asidik bir su olduğu için meyvelere zarar vermesini istemiyorlar. Bir bitki size yaşıyormuş gibi gözükebilir. Ama bakın bu bitki üzerindeki domatesi göstereceğim. Bakın sıcak suda haşlanmış gibi bir görüntüsü var burada. Bu da işte az önce söylemiş olduğumuz pazarda ya da halde insanların, alıcıların bu meyveler almak istememesinin bariz nedenlerinden birisi daha. Meyveler oldukça gitmiş, suda haşlanmış gibi bir görüntü oluşmuş. Dalından düşmüş domatesleri üreticimiz burada topluyor. Bunların gidecek olduğu yer çöp. Çöp atacaklar. Çünkü çürümüş domatesleri topluyorlar.
Bir sayayla bir sandık doldu.
Bu şekilde sanırım bir sıranın içerisinde herhalde bir 6'şer 7'şer kasa
5 6 kasa çıkıyor.
çıkartarak çöpe atıyorlar. Şimdi kurumuş bir domatesi sökmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle baktığımız zaman toprağını da biraz çırpalım. Çırptığımız zaman bakın şu kök bölgesinin ucuna baktığımız zaman köklerin tamamıyla sarardığını, canlı beyaz bir kökün bile kalmadığını görebiliriz buraya baktığımız zaman. İşte bundan dolayı domatesler soluyor, ölüyor. Kök bölgesi suyun içerisinde uzun süre kaldığı zaman çamurun içerisinde artık nefes alamıyor. Topraktaki fungal hastalıkların birleşmesiyle de birlikte gidiyor. Bakın köklerin ne kadar sıkıntılı olduğunu görebiliyoruz. Hemen soyulurlar. Hatta bir de bunu kesip bakacak olursak bir makas yardımıyla şuradan açmaya çalışalım. Kökten bitkinin üst kısmına giden şu kısma baktığımız zaman tamamıyla kahverengileştiğini görüyoruz. Bitkinin en iç kısmı da dahil olmak üzere ksilem ve floem kısımları tamamıyla sararmış durumda. Şöyle baktığımız zaman ve bu bitkinin yaşama şansı yok. Devlet yetkililerimiz seraya gelmiş, incelemelerini yapmışlar. Üreticilerimize yardımcı olmak için hasar tespitini de yapmışlar. Bu konuda devletimize teşekkürlerimizi de sunmamız gerekiyor. Evet, bitkinin floem ve ksilem kısımlarına baktığımız zaman tamamıyla kahverengileştiğini görüyoruz.
Patlamaz ya. Yok değil mi?